Merhaba.
Başkanım merhaba efendim, buyursunlar.
Buranın işletmecisi siz misiniz? Kaç kişi çalışıyor burada?
Burada 25'in üzerinde personel var.
Bir 25 kişi. Ondan evvel kaç? Pandemiden önce ne kadar?
Kaybımız yok.
Ay siz maşallah onları tuttunuz.
Kaybımız yok. Kendi desteğimizle kaybımız yok.
Kendi desteğinizle tuttunuz. Yani cepten gidiyor şu anda. Açılan şeylerden hiç bu paketlerden yardım aldınız mı?
Hayır, bir destek alamadım.
Niye?
Bir destek alamadım. Kriterlerimiz tutmuyor.
Kriterleriniz tutmuyor. Şirket olduğunuz için mi?
Sayın Genel Başkanım hoş geldiniz. Sefalar geldiniz. Ben emlakçıyım.
Evet.
Emlakçılara para mara vermedi Cumhurbaşkanı.
Evet.
Biz de istiyoruz bu paradan, nasıl paraysa.
Anladım.
Başkanım, kahveciler esnafıyım. Çok mağdur oldum.
Evet, kıraathanecilerle ilgili ilk mecliste milletin kürsüsüne sizin temsilcinizi çıkarmıştık. Ondan sonra biraz dikkat çekti. Şimdi gene biraz unutulmuş gibi oldu.
Çok unuttular başkanım.
Şimdi tekrar ben yeniden bir arkadaşımızla yani bu konuyu kamuoyunun gündemine getirelim.
Teşekkür ederim başkanım. Teşekkür ederim.
Çok zorda olduğunuzu biliyorum. Hiç destek almadınız değil mi?
Bittik başkanım. 4 lira destek aldım. Aylık kiram 7500 lira.
Oo. 4000 lira, 7500 lira.
Evet. 15 ayda 4000 lira destek aldık.
15 ayda.
Evet.
15 ayda ne kadar kira?
100, 110 bin lira civarında
110 bin lira kira parası, 4000 lira destek 15 ay.
destek aldım.
Çok kötü ya.
Bittik başkanım. Yani elimizde ne varsa tamamen eşe dosta borçlandık yani.
Şunu ben alabilir miyim?
Tabii ki başkanım.
Bunu biz bir şeye götürelim. Bu yırtılmasın. Grup toplantısına çıkaracak.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.
Esnaf desteği zaten sıfır. Şöyle söyleyeyim. 1 milyar para veriyor ama benim Bağkur'um 1 milyar 300 zaten.
Evet.
Her ay benim Bağkur'um affolmuyor yani. Ben onu demek zorundayım. Vergi, mutasa yani bunların hiçbiri affolmuyor yani.
Evet.
Yani eğer ki benim dile getireceğim bu vergilerden ve şeyden stopajdan artık en önemlisi Bağkur'dan.
Evet.
Ben 1 milyar 350 ve her ay Bağkur ödüyorum. Ödemediğim zaman sağlıktan faydalanamıyorum. Yani eleman kısa dönem sigortadan faydalanabiliyor ama ben faydalanamıyorum mesela. Ödemediğim için. Çünkü iş yapamıyorum ki ödeyeyim yani şu an.
Ben bir senedir Bağkur ödemiyorum.
Turist de gelmiyor doğru düzgün. Yerlisi.
Yok, turizm zaten bizim burada bizim bir askeriyemiz var.
Hani yerlisi vesairesi.
Uzman çavuş eğitim alanı. Bunlar pandemiden dolayı dışarı çıkartılmadı. Pandemi rahatladı. Yine kademeli olarak çıkartılabilirdi. O da çıkartılmadı.
Mesela bunu gündeme getireyim ben.
Üniversite çok yani burada 2000-2500 tane askeri öğrenci var.
Ha, onun için söylüyorum. Ha. O zaman sizin gibi yerlere çok faydası dokunur.
Aynen bizim gibi yerlere faydası var. Bu hafta sonları çarşıya çıkıyorlardı. Buraya bir yaklaşık yani bütün bir tek bana değil yani ayakkabıcıya da diğere de esnafa faydası oluyordu.
Ya hepinize. Tabii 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 tabii.
Şimdi askerlerden hastaneye gelenler oluyor. Biz çıkamıyoruz abi, rahatsız diyorlar yani.
İşler nasıl?
İşler Türkiye'de olduğu gibi bizde de yok efendim.
Evet.
İşte Yenice'mizin güzelleşmesinde fayda olabiliyorsak ne mutlu bize. Turizme aday bir ilçeyiz.
Evet.
İnşallah hayırlısı olacak.
Siftah durumunuz nedir?
Siftahımız yok efendim Türkiye'de oldu.
Bugün hiç yok mu?
Bugün yok, yok gibi bir şey.
Nasıl işler?
Arkadaş. Pek şey memnun değiliz başkanım ya. Halkın şeyi maddiyat belli, şey belli.
Başkanım şöyle sizi kenara alayım.
Dükkanda malzeme bile alamıyoruz doğru.
Aileni geçindirebiliyor musun?
Çok zor, zar zor. Borç harç işi öyle. O şekilde.
Kredi borcun var mı?
Şu anda yok. Ama belli değil yani durumumuz.
Bu kira mı burası?
Kira.
Elektrikten çok şikayet ediyorlar.
Elektrik yok başkanım. Yani 400'ün altına elektrik ödediğimizi hiç görmedik.
Bu şeyden etkilendiniz mi? Pandemiden.
Ondan çok etkilendik başkanım. Milletin alacak gücü yok ki.
Ne yapılmalı sizi harekete geçirebilmek için yani işinizi?
Ya bizim için en önemli olan dolar kısmı. Hep dolarla çalışıyoruz. Ya dolar 9'a çıktı. 3 tane işim iptal oldu zaten.
Bugün 9 mu oldu?
8.71 bugün.
8.80'di.
8, o civara çıktı.
3 işin iptal oldu.
Aynen o şekilde. Yani malzeme alımında sıkıntı çıkıyor. Devamlı dolara bağlıyoruz.
Hoş bulduk.
Meral abla hoş geldin.
Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldin.
Burada da ne iş yapılıyor?
Burada gazete Yenice'nin Sesi gazetesi.
Öyle mi? Oo harika. Basın yayın.
Birazdan sizinle haber yapacağız.
Öyle mi? Peki sizde işler nasıl?
Bizim gelirimiz abone üzerine ve resmi ilan üzerine.
Evet. Basın ilan kurumu üzerinden aldınız.
Evet, basın ilan kurumu. Ama şimdi basın ilan kurumuna biz
Çok zorlaştırdılar yani şimdi ilan vermeyi.
Aynen, aynen öyle.
%15 kesintiye uğruyor ilanımız. Hani katkı veriyoruz. Şimdi bunun dışında da esnaf zaten bayağı bir durumu koronadan dolayı
Ha şimdi esnaf alır bu gazeteleri.
Evet.
yok zaten esnafa
İşte onu söylüyorum. Yani sizi nasıl etkiledi dediğim bu.
yok.
Sayın Genel Başkanım, Yenice şu anda 9000 nüfuslu bir ilçe. Ormana dayalı bir ekonomi olduğu için yerel esnaftan orman köylüsü veresiye alışveriş yapıyor.
Onu gördüm.
Ama buna rağmen Yenice'de 5 tane büyük marketler zinciri var. Bu marketler zinciri de yerel esnafı büyük ölçüde etkiliyor. Yerel esnafa katkısı olmadığı gibi bize de bir katkısı yok. Ama yerel esnafın bize katkısı var. Tabii bu pandemi sürecinde yerel esnaf da olmayınca onların da bize bir katkısı olmuyor. Yani böylece bu pandemi döneminde sıkışıp kalıyoruz. Yani o şekilde devam ediyor.
Kredi borcunuz var mı?
Var.
Size?
Olmayan yok.
Ay bu sektörde de.
Var olmaz mı? 3 tane sigortalı çalıştırıyoruz.
Sigortalı çalıştırmak mecburiyetimiz var.
Ya biliyorum.
İki muhabirimiz var. Bir yazı işleri müdürümüz var. Her ay 1400 kaç lira? 1400 küsur lira değil mi? Hani sigorta primleri.
Yani muhtasarla beraber 1500 lira.
Aylık ciddi sizin
Evet, evet.
Tabii imkansız o.
masrafınız vardır. Onu çıkarabiliyor musunuz? O mümkün değil.
Her ay takla attırıyor.
İşler nasıl?
Pandemi koşulları ağır aksak da olsa idare etmeye çalışıyoruz.
Şimdi şöyle 20 Ocak 2020'de başladım esnafta durum nedir anlamak için ilçe ilçe gezmeye.
Evet. Evet. Anladım.
Sizde durum nasıl?
Sağ olun. Bizim durum orta bir hasar aldık ama yani ortanın aldı.
Ha, onu soruyorum. Ya herkes bir hasar aldı da hani durum ne?
Orta bir hasarla gitmeye çalışıyoruz ama bundan sonrasının hasarı nasıl olur, nasıl götürülür?
Bir tavsiyeniz var mı, öneriniz var mı?
Valla şimdi bu küçük esnafın ayakta durabilmesi için Sayın Genel Başkanım bu vergi konularında diyelim, bu büyüklere karşı ezilmemek için bir parakende yasası vardı biliyorsunuz.
Ne yapılsın size? İşte onu söylüyorum. Evet. Evet, evet.
Bunun hayata geçirilmesi her zaman siyasette oluyor ama bir harekete, bir eyleme geçmesini istiyorum yani.
Anladım.
Bir konuşuluyor, ediliyor, gidiliyor işte.
Mesela neler istiyorlar esnaf?
Ya şimdi bu büyüklerin artık bir durdurmasını istiyorum.
Evet, bu zincir marketler.
He, yani isim vermiyorum, büyüklerin bir durmasını istiyorum.
Tamam. Yok bak hayır ben zincir marketin adını vermiyorum.
Anladım.
Ama adı zincir market olanlar köylere kadar gelmiş, esnaf buna itiraz ediyor.
Anladım, anladım. Evet, evet. Şimdi eşit güreşemiyoruz alımda, efendim, vadede.
Evet işte evet.
Bunların bir kırılmasını artık bu belli bir şey var.
Evet.
Bu 50 yıllık müessese bu.
Anladım.
69'dan ticaret odasına kayıtlı. Dededen kalma. Fakat tabii can çekişme durumundan bundan bir kurtulmasını istiyorum yani. Ben değil, benim gibi olanlar.
İşler biraz durgun vaziyette. O kadar şeyimiz yok yani kısıtlamalardan dolayı. Biraz sıkıntılarımız oldu ama o şey değil.
Şöyle bir bana anlatılan şu. Diyorlar ki alım gücü düştü.
Evet.
Dolayısıyla ben mesela genellikle kasap dükkanlarında şey sorarım. Mesela sabit müşterileriniz vardır sizin. Yani komşulardan oluşan.
İlla ki de var. Var.
O sabit müşterileriniz diyelim bir tanesi her hafta 1 kilo et alıyorsa şimdi ne alıyor?
Şimdi yarım kiloya düştü. Bazıları da hiç alamaz oldu.
Ya 1 kilo alan yarım kiloya düştü. Yarım kilo alan 250 grama düştü.
Yarım kilo düşüyor.
2 kilo alan 1 kiloya düştü.
Anladım.
Et şu an 70 lira. Daha da zam bekleniyor. Yem fiyatları çok yüksek. Yani haftada inan çupala 15 lira zam geliyor. Ben 2 hafta önce 114 liradan aldım. Şu an aynı yem 132 lira.
Besiciliğiniz de var mı sizin?
Var. Kendi imalat.
Kendi imalatınız, evet. Peki şimdi o zaman bu düşüşle beraber senin işler de düşüyor.
Tabii.
Merhaba. Arkadaşlar işler nasıl?
Şükürler olsun diyelim ama yani bugünümüze şükürler olsun diyelim ama yok.
Hiç siftah yaptınız mı?
Vallahi bugün içerisinde bir siftahımız oldu.
Ha şimdi ben de gezenlere ben diyorum ki alışveriş edeceksiniz.
Evet.
Bizden ettiler mi?
İnşallah. Ben söyledim zaten, içeriye girenler birer tane bir şey alsa yetiyor zaten ya.
Evet, değil mi? Değil mi?
Evet, bugünü kurtarırız.
Evet. Peki bunun Esma.
Esma Hanım çağırır mısınız? Esma Hanım.
Gel gel. Bu şeylerden mi o yumuşak olanlardan?
Evet efendim, tamam.
Mesela bundan al.
Tamam efendim, tamam.
Ha.
Kaç para göz Esma abla verelim?
Şimdi o birilerini alıyoruz biz onları. Hediye alıyoruz. Onu her yerden bir alışveriş yapıyorum ben.
Tamam.
Birbirimize şans getiriyoruz.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Adın ne senin?
Benim adım Fatih.
Aa, benim oğlanın adı. Senin? Çok memnun oldum.
Başkanım inşallah.
Genelde durum nasıl?
Genelde durum çok kötü. Benim aslında ben annemin yanında çalışıyorum şu anda. Benim 16 aydan beri dükkanım kapalı. Benim 100. yılda bir oyun kafem var.
Bitti.
Ben bittim yani oraya 300-400 bin lira bir yatırım yaptım 2018'de.
Ay.
Yani ben şu anda bitmiş durumdayım.
Ay.
İki çocuğum ellerinizden öper. İnşallah kürsüye çıktığınızda bunu da dile getirirseniz.
Bunları anlatacağız. Zaten onun için geziyorum ben.
Yani eğer ki bunu da dile getirirseniz başkanım, yani Allah razı olsun deriz size yani.
Alıyorsunuz not değil mi çocuklar? Ha.
Kesinlikle Allah razı olsun deriz. Yani dediğim gibi annemizin babamıza yardım edip yanında yövmiyeci olarak çalışıyoruz.
Hoş bulduk.
Başkanım hoş geldiniz Karabük'ümüze.
Sağ olun. Anlatın bakayım durum ne?
Başkanım 2 senedir üniversite okuyamıyoruz. Her yaz pandemi nedeniyle turizm sektörü açılıyor. Tekrar Eylül olduğunda korona var deniyor ve biz üniversiteye gidemiyoruz. Ben seneye mezun olacağım. Mühendislik öğrencisiyim. Hiçbir teknik dersi göremedim.
Birebir almadım.
Birebir alamadım.
Staj yapamadık başkanım.
Stajımı yapamıyorum şu an şeyden dolayı korona.
Kaçıncı sınıftasın?
3. sınıftayım. Stajımı yapmak, makine mühendisliği okuyorum.
Oo, ne mühendisliği okudun?
Başkanım ben de üniversite sınavına gireceğim ama ne okul yüzü var ne de başka bir şey yüz yüze.
Başkanım ben de sanki bu dünyaya hevesimiz kursağımıza gelecekmiş gibi hissediyorum.
Yurt dışındaki gençler bizim yaşımızda ülkeleri gezerken ben okulun bahçesinde bile oturamıyorum.
Biz burada
Okulun bahçesi bile
Çimlerde
okula bile
bahçe değil.
bile oturamıyorum şu an.
gidemiyoruz.
Başkanım 2 senelik hayalim olan Erasmus'u gerçekleştirdim. Kazandım ama bu dolar kuru, euro kuru yüzünden gidemiyoruz başkanım.
Gidemedik.
İkiniz de mi kazandınız?
Yok, ben kazandım.
O arkadaş kazandı.
Portekiz'i kazandım ama elde avuçta yok.
Hem de Portekiz. Ay, Erasmus'ta aileler mi karşılıyor?
Başkanım 500 euro bir hibe yapılıyor ama bu 500 euro orada yurda da para veriyorsun. Yani bir ay 500 euro yetmez ki. Yetmiyor yani.
Millet bizi çağırıyor, emir baş göz üstüne. Bugünler geçer inan, yemin bayrak üstüne.